Ben temelden değişmedikçe şimdi neysem gelecek o olacaktır. Bu basit bir gerçektir. Bugün tembelsem, kötüysem, art niyetliysem ve çevremdeki insanlarla kavga edip kaos yaşıyorsam yarın da öyle olurum. Bu yüzden yarın şimdidir ve bu yakalandığımız zinciri kırmak için şimdi bir mutasyon olmalıdır. Kendimize bir ışık olabilir miyiz? Psikolojik olarak hiç kimseye bağımlı olmadan, içsel olarak çatışmayan, pişman olmayan, acısız, sızısız bir eylem. Kendimizi tümüyle anlayabilir miyiz? Yoksa bu imkansız mı? Asla denemedik ki. Her şeyi denedik, Ay'a gittik. En süper makinaları icat ettik. Sıra dışı aletler geliştirdik. Beyin eşsiz bir kapasiteye ulaştı ama o kapasiteyi asla kendimize tatbik etmedik. Çünkü daima bir başkasından yardım etmesini istedik. Şimdi burada da yaptığınız bu. Konuşmacı size yardım etmeyecek. Diyor ki kendinize bakın. Kendimize bakıp yüzleşecek kapasite, enerjimiz ve yeterli zekamız var. Asla kendimizden kaçmayacak, bunları yapacak tüm enerjimiz var. Ay'a gidecek bir enerjiyi göz önüne getirin, anlarsınız. O eşsiz ortak enerjiyi, dürtüyü. Ancak sıra kendimize geldiğinde açıkça gevşeriz, zayıflarız ve birisinin bize su verip sağlığımıza kavuşturacağını umarız. Kimse onu size vermeyecektir. Bu mutlak gerçektir. Çürütülemez bir gerçek. Çünkü liderlerimiz oldu, öğretmenlerimiz, koruyucularımız oldu. Her çeşit dışsal yardım aldık. Başkalarından kendimiz hakkında sonsuz bilgi edindik ve hiçbiri bizi korkudan kurtaramadı. Şanssızlık ki kendimizi bilmediğimiz için diğer insanları yok ediyoruz. Bu harika dünyayı yok ediyoruz. Nerede sevgi varsa orada devrim vardır. Çünkü sevgi an be an dönüşümdür. Kültür uygarlıktan farklıdır. Kültür gelişmeyi ima eder. Şimdi gelişme iyiliğin çiçeklenmesidir. Kültür budur, gerçek kültür. Uygarlıklarımız var. Hindistan'dan Amerika'ya birkaç saat içinde gidebilirsiniz. Daha iyi banyolarımız var. Bunun daha iyisi, onun daha iyisi. Oysa iyiliktir kültürün temeli. Öyleyse asıl noktaya geldik. Eğer kişi bütün bunları bu dünyada görürse, gözlemlerse ama kınamadan, yargılamadan sadece gözlemlerse, işte o zaman kişi sorabilir. Bu kadar bilgiyi, deneyimi toplayan insan ve bu deneyim onu bir iyiliğe dönüştürür mü? İyiliğin güzelliğini çiçek açtıracak bir kültüre. Kişisel olarak bu soruyla çok endişeliyim. İnsanı nasıl değiştirirsin temel olmadan, bir esas ya da zemin olmadan, iyiliğin güzelliği olmadan, gerçeklik olmadan? Temel sorun budur.
İki insan arasındaki ilişkide kökten bir değişim olmadan Tanrı ya da ayetler, İncil ya da kutsal Hint yazıtları hakkında konuşmak tamamen anlamsızdır. Hadi yaşam şeklimizi değiştirelim. Özgürlüğü imkansız kılan derinden koşullanmamızdır. İnsan şartlanmasının değişmesi mümkündür. Ben toplumum, ben dünyayım. Ben bütün bu etkilerin, şartlanmaların sonucuyum. Doğu ya da batı, kuzey ya da güneyde olsun. Hepsi koşullanmanın bir parçasıdır. Öyleyse doğu ya da batıda doğmanıza değil, şartlanmaya saldırıyoruz. Şartlanmamdan kurtulmam mümkün değil derseniz olay bitmiştir. Dönüşemezsiniz. İnsanın temel kökten değişiminde, dönüşümünde bilginin ve zamanın yeri nedir? Devrim ya kanlıdır ya da psikolojiktir. Dışsal ya da içsel. İçsel ya da dışsal arasında hiçbir fark yoktur. Değişim hakkında konuştuğumuzda fiziksel devrim değil, daha çok zihni değiştiren devrimi kastederiz. Şimdi o psikolojik devrimin içinde bilginin yeri nedir? İnsanın en temel yapı taşı düşüncesinin doğasıdır. Böylece temelde kökten değişim olduğunda insan doğal olarak içinde olduğu topluma da değişikliği getirecektir. Bireyin ya da toplumun ilk olması değil, insan değişikliği toplum değişikliğini tetikleyecektir. Ki bunlar iki ayrı şey değildir. İnsan bu toplumu yaratmıştır. Onun açgözlülüğü, öfkesi, şiddeti, zalimliği, küçüklüğü bu toplumu yaratmıştır. Ve sanırlar ki yapıyı değiştirerek insanı da değiştireceğiz. Bu ebedi bir problem olmuştur. Ortamı değiştir, böylece insanı da değiştirirsin. Bunu 10 değişik yolla denemişler ve yapamamışlar. İnsanı değiştirmeyi başaramamışlar. Öte yandan insan çevresel yapıyı değiştirir. Böylece o dünyadır, dünyada odur. Bunu kalbimizde hissederek, zihnimizde, kanımızda hissetmeliyiz. İnsanın kendisini içsel ve dışsal olarak dönüştürmesi mümkün müdür? Buradan şu soru çıkar. Binlerce yıldan beri şartlanmış insan zihni, bir yığın konuda çok derin bilgiler biriktirmiş insan zihni değişebilir mi? Ki kendi içinde yeniden doğuş sağlayabilsin ve şimdi yeniden doğmaya özgür olsun. Dünyanın dönüşümünü talep ediyoruz. Bizim hakkımızda toplumun dönüşümünü. Hap bilgi. Krishnamurti. Krishnamurti kalıcı değişimin şimdi olması gerektiğini savunur. Dışsal bir değişimin insanı dönüştüreceği düşüncesine karşıdır. Değişim içtedir, bendedir, şimdidir. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Dönüşerek kalın.